Sizi çok mutlu edecek bir haberle karşınızdayız. Başrolünde Murat Ünalmış ve Cemre Arda'nın yer aldığı Yankı Kelebek Etkisi dizisinin ikinci sezon oyuncu kadrosu açıklandı. Rüzgarlı Tepe dizisiyle Türkiye'nin en başarılı kadın oyuncularından biri haline gelmeyi başaran Cemre Arda yeni proje ile el sıkıştı. Daha fazla ayrıntıya girmeden önce güncel haberlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup, beğeni atarsanız mutluluk duyarız. Yankı Kelebek Etkisi dizisinde çok önemli gelişmelerle karşınızdayız. Efsane yapım Rüzgarlı Tepe'de hayat verdiği Zeynep karakteriyle milyonlarca kişinin beğenisini kazanan Cemre Arda'nın yeni dizisi başlıyor. Yankı Kelebek Etkisi dizisi T R T'nin dijital platformu Tabii'de ekranlara gelecek. Başrol oyuncusu olarak Murat Ünalmış, Leyla Tuğutlu ve Cemre Arda'nın buluşacağı dizinin şimdiden ses getireceği ve çok konuşulacağı bir gerçek. Murat Ünalmış Vali Ertuğrul Çetinaslan karakterine hayat vererken, Cemre Arda ise Demet karakterini canlandıracak. iki Temmuz'da sete çıkması planlanan dizinin kadrosunda önemli değişiklikler yaşandı. Ömer Baykul'un yönetmen koltuğunda oturduğu Heybe Yapım imzalı, Yankı Kelebek Etkisi yakında ekranlara gelecek. Bizler her bir oyuncuya yeni projesinde başarılarının devamlı olmasını samimi kalpten dileriz. Peki siz Cemre Arda ile Murat Ünalmış'ın uyumlu olacağını düşünüyor musunuz? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.